Mısır hem insan beslenmesi için hem de hayvansal beslenmede önemli tarımsal ürünlerden biridir. Ülkemiz yaklaşık olarak 9 milyon ton mısıra ihtiyacı vardır ama üretimi 6,5 milyon tondur. Dolayısıyla biz her yıl 2,5 milyon ton dolar ödeyerekten başka ülkelerden ihraç etmek zorunda kalıyoruz. Bu da dolarımızın başka ülkelere gitmesi anlamına geliyor. Halbuki Tarım Bakanlığı bu 2,5 milyon tona tekabül eden yaklaşık 620 milyon doları kendi üreticisine destekleme olarak verse üretimimiz daha da artacaktır. Ziraat Mühendisleri Odası Şanlıurfa Şubesi olarak yaptığımız ürün maliyet analizinde 1 kilogram mısırın, ikinci ürün mısırın maliyeti yaklaşık olarak 5540 liradır kilogram maliyeti. Mısırın üretici karını da eklediğimizde mısıra bunun 7740 liraya kadar satılması gerekiyor ki üretici de kar edebilsin. Maliyetler zaten yüksek. Motorin, mazot, gübre, tohum bir yılda yaklaşık olarak %300, %400 zamlanmıştır. Üreticinin tekrardan üretime devam edebilmesi için Tarım Bakanlığı'nın yıllardır belirlemiş olduğu 3 kuruş ürün prim desteğinin de en az 75 kuruş olması gerekiyor.